Merhaba arkadaşlar. Bu akşam Menajerimi Ara'nın yirmi ikinci bölümünü izledik. Ve bu bölümün yorumları neler, onları paylaşacağım sizinle. Şimdi öncelikle Feris hamile. Feris hamile. Feris hamile. Çünkü bu yani bütün bu ateş basmalarının sebebi zaten biliyorsunuz Serkan'la birlikte oldular. Ee, ve büyük ihtimalle hamile çıkacak. Ve önümüzdeki bölüm hamile çıkacak. Ee, ve gerçekten de Feris'e hamilelik çok yakışacağını düşünüyorum. Ee, Serkan'la da e, güzel bir birliktelik yaşayacaklar. Ee, ve bu yolun sonu evliliğe gider gibi gözüküyor. Ee, bu arada o e, biliyorsunuz ki Beren'e dadanan bir tane sapık var. Ve e, zarf gönderdi. E, Barış'la Dicle'nin öpüşme fotoğraflarını gönderdi. Bütün ego ajansa. Tabii Dicle'nin o zarfı ajanstan bütün o zarfları toplamasının imkanı yok. Büyük ihtimalle önümüzdeki bölüm e, Dicle ile Barış'ın birlikteliği e, belgelenmiş olacak. <laughs> Yani böyle bir şey yok. Ee, aynı zamanda biliyorsunuz ki e, bir önceki bölümde size şey demiştim. E, Kıraç'la Maida. Ya kesinlikle Kıraç'la Maida e, bir e, yani bu bölüm kesin barışacaklar. Bunu düşünüyorum. E, çünkü Maida bu bölüm yoktu. Büyük ihtimalle sağlık problemleri yaşadığı için yok. E, malum korona. Ee, bakalım neler olacak önümüzdeki bölümde ve en önemlisi fragmanlar yayınlandığında ve bana istihbarat geldiğinde, e, sizlerden yorumlar aldığımda bütün görüşleri birleştirerek e, yeni bir video çekeceğim. Lütfen takip edin, takipte kalalım. E, hep birlikte yorumlara da e, önümüzdeki bölüm tahminlerini yazmayı unutmayın.